Ve gruplar nitelikleri çoğaltmak için değil, sayıları çoğaltmak için konum alıyorlar. Sayıları çoğaltmak. Sayıları çok, evet sayıları çok. Çok sayıları var, çok paraları var ama neleri yok? Bir tane entelektüelleri yok. Burada bir, burada bir problem var. Sayıları masal, menkıbe, efsane, rüya anlatarak ne yaparsınız? Çoğaltırsınız. Çünkü her cemaatin bir menkıbe fabrikası var. Orası endüstriyel olarak ne üretiyor? Menkıbe üretiyor. Binlerce menkıbe üretiliyor her gün. Herkesin konumuna uygun menkıbeler üretiliyor. Bir tane anlatacağım. İstanbul'da bir ziyaretçi geldi evimize. Kendisi şu anda İstanbul'un kırtasiye kralı. Öyle bir adam. Kendi öyküsünü anlattı. Efendim dedi, ben Malatya'dan geldim. Çerçiyim. Çerçiyi biliyorsunuz değil mi? Çerçi. Köylerde işte gün karşılığında, işte bilmem ne, ne karşılığında ufak tefek şeyler satıyor. Çerçi. Hiçbir İslami müktesebatım yok. Annemden öğrendiğim üç tane kısa namaz suresiyle namaz kılıyorum. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Ömrümde hiç tek satır okumadım. Okuma yazmam yok. Şey biliyorum sadece, hesap, hesap işine. Rakamlar var. Dünyamda sadece rakamlar var. Eminönü'nde bir camiye gidip geliyorum. Orada bir bürom var, Tahtakale'de bir bürom var. Şimdi şeyde, daha uzak bir yerde işte fabrikası var vesairesi var. Filan. Bir gün diyor, koluma bir genç adam girdi, ifadesi tarzı düzgün. Ömer Bey, Allah kabul etsin Ömer Bey, dedi diyor. Ya Ömer Beyciğim, ben seni birkaç gün önce rüyamda gördüm. E peki, şöyleydi rüya. Peygamber aleyhisselam ve arkadaşları sizin eve doğru geliyorlardı. Tam sizin eve gelirken döndüler, filanca eve gittiler. Allah Allah. Ya acaba bu peygamber niye bu Ömer Bey'in evine girmedi de oraya geliyordu? Oraya, orası ışıl ışıl yanıyor o Hüseyin Bey'in evine gitmiş. Dediler ki diyor ya bu Ömer Bey cemaate katkıda bulunmuyor.
Vermiyor. Şey. Fakat bu Hüseyin Bey var ya, of, öf, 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 veriyor, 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 veriyor diyor. Ömer Bey birdenbire kendisini çok büyük bir manevi baskı altında hissediyor. Hemen çıkarıyor defteri, işte yirmi beş bin lira yazıyor. Tak, takdim ediyor. Neyse aradan birkaç gün geçiyor. Bu sefer başka bir ifadesi düzgün zat, Ömer Bey, Ömer Bey, ah Ömer Bey, ah! Ne mübarek adamsın sen Ömer. Ne oldu? Ya dün Kabe'de arkandan yetişemedim senin. Koştum yetişemedim. Ya sen ne mübarek adamsın ya filan. Ya sen nasıl bu derecelere kazandın? Ya ne, ne Kabe'si ne şey, ben Mahmut Paşa'da işimin başındayım. Sen başkasını görmüş olmalısın. Yok yok hayır, hayır. Ya sen bu bu noktalara nasıl geldin? Bana onu anlat filan diyor. Neyse bir tane daha Ömer Bey bir tane daha kesiyor şeyi. Bir çek daha kesiyor. Hikaye uzun da ben hepsini anlatmayacağım size. Ee, sonunda veriyor, veriyor, veriyor ve Ömer Bey İstanbul'da bu örgütün mütevelli heyeti üyesi oluyor. Okuma yazması yok. Yok, şey yok. Okuma yazması yok. Yine böyle öyküler, öyküler, öyküler. Bir tane Anadolu tarafında, bir tane İstanbul tarafında iki tane yurt yaptırıyor. Yaptırıyor. Fakat Ömer Bey'i her gün birisi uçarken, kaçarken görüyor bir yerden. Gör, görüyor. Neyse, bir gün çok büyük bir paraya ihtiyaç var. Paraya ihtiyaç var. Ama sorun değil, menkıbe fabrikası devamlı zaten menkıbe üretiyor. Üretiyor. Şöyle bir şey, bu defa şöyle bir şey. Peygamber Aleyhisselam cennette yemek veriyor. Bütün peygamberler var. Bütün peygamberler var. E tabi Peygamber Aleyhisselam'ın yemeğinde de her şey var. Yani cennet nimetleri var. Herkes aç susuz böyle bekliyor. Bir kişi yok. Bir kişi yok. Ya diyorlar, ya Resulallah kimi bekliyoruz? Ya diyor Ömer Bey'i bekliyoruz. Ömer Bey'i bekliyoruz. Ömer Bey'i bekliyoruz. Her gün bin tane yalan kurgulanıyor insanlardan para almak için. Yalan. Kurgu, evet. Kurgu. Bin tane her gün.